İnternette bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bakın bak, size şimdi bir şey söyleyeceğim. İnternette ne oldu biliyor musunuz bu gece? Yaşlı bir amcanın videosunu bana izlettiler. Ne? Senin baban. Amcan. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam. Çok güzel dualar ediyor. Gözleri görmüyor ama Allah ondan razı olsun. Kızlarım dedi ki ya böyle böyle baba, böyle bir şey var. Saat de gece on iki yirmi geçiyor. Ben dedim ki arayacağım. Dediler ki ya baba dediler, bu saatte aranır mı? Yaşlı amca şimdi yatmıştır filan dediler. Dedim yok, ben arayacağım. Madem ki o bana böyle dualar ediyor, ben onu bu saatte aradığımda o kalkar dedim. Ve on iki yirmi geçe aradım. doksan yaşında. Her şeyi görmüş, ruhen görmüş, gönülden görmüş. Beş tane yavrusu var. Bir erkek, dört kız. Nereden nereye diyor. Ben diyorum ya. Baktım o da aynısını söylüyor. Nereden nereye? Ordulu, Fatsa, Kabakdağ köyünden. Mahmut Eraslan amca aradım, hal hatırını sordum. Tabii bana hayır dualarını yaptı. Ondan sonra yengemle de biraz konuştum. Maşallah. Ondan da hayır dualarını aldık. Rabbim tabii kendilerinden razı olsun. Şifalarını versin inşallah. Uzun ömürler nasip etsin. İşte birileri bize Pensilvanya'dan beddua ediyor. Ama Mahmud amca gibi milyonlar da bize dua ediyor. Ben Mahmud amcayı bugüne kadar görmedim. O da beni görmedi. Ama gönüller konuşuyor, gönüller.
Şimdi şöylesi. O Allah'la geçsin. Tayyip Erdoğan orada duracaksın. Orada duracaksın. Bana göre Tayyip Erdoğan ikinci Fatih.
Evet, doğru söylüyorsun amca, katılıyorum.
Bugün söyledi ki ben Müşe dedi, Fatih dedi, gemi denizin üstünden yüzdürdü. Ben treni denizin altından geçirdim.
Bu mesele.
Evet.
Bu herkese nasip olmaz.
Evet.
Niye olmadı şimdiye kadar?
Evet.
Olmaz. Bunu söyle.
İyi adam yani.
Fatih Sultan dedi, gemiyi depeden depeye sur şey yaptı, denize indirdi Haliç'e dedi. Ben denizin altından girdim. Bu sefer İstanbul'da dedi, sis oldu, gemiler durdu dedi. Günde üç yüz bin kişi o şeyin altından geçti.
Evet. Marmaray'la.
Öyle babam. Vallahi böyle Allah zeval vermesin.
Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan, değil mi?
He?
Daha ne yapsın? Hırsızlık yaptı diyorlar ama.
Oo. Ha?
Hırsızlık yaptı diyorlar.
Şimdi bana bak. Siz zeki insanlarsınız. Bu Tayyip Erdoğan altı aylık bir hükümet değil ki. Tayyip Erdoğan on iki seneden beri Türkiye'ye hizmet veriyor. Yani soygunu bu sene mi yaptı? Var mı böyle bir şey?
Evet.
Bu alavere, dalavere, Kürt Mehmet Mehmet'e. Bu muhalefetin, şeytanların hazırladığı bir proje.
Evet.
Yok böyle bir şey. Kim bunu kim yaptı? Baba, para babaları yaptı. Evet. beş on milyon lira masraf etmişlerdir. O para oraya sokabilmişlerdir.
Evet.
Oho.
Hocaya ne diyorsun?
Ha?
Hocaya?
Benim babam sana ne karışıyor?
Fethullah Gülen hocaya.
Benim kulağım ağırdı uyuyor, böyle bir yanlış konuşuyor.
Ha, Fethullah Gülen hocaya diyorum. Ona ne diyorsun?
O, o ha onu da söyleyeyim. Şimdi <laughs> bana göre doğru, benim kişisel görüşüm. Ben Fethullah Hoca'nın tehlikeli olduğunu beş seneden beri biliyorum. Fethullah Hoca'nın amacı Türkiye'yi teslim almak idi. Ben bunu beş seneden beri bekliyordum bunu.
Evet.
Bekliyordum. Ha yine bugün Tayyip Erdoğan yine söyledi Sivas'ta. Bana beddua ediyormuş dedi. Bana be, dünya beddua ediyor, bana yeter dedi.
Evet.
Ha. Şimdi sen beni niye çok konuşturuyorsun?
Ben çekiyorum seni, kaydediyorum.
Ha?
Tay kaydediyorum seni. Tayyip Erdoğan'a gönderirim belki bunu.
Ne?
Göndereyim mi?
Kime? Ben Tayyip Erdoğan'a mektup yazdım, selam kelam yazdım ama cevabını alamadım.
Tayyip Erdoğan'a. Alamadım mı?
Hayır.
<laughs> Belki buna yazar ya. Ha?
Yok.
Gelsin bir görsün, ziyaret etsin seni.
Ben onu bana kıyamam.
Öyle mi?
O Türkiye'nin başbakanı. Bana Allah uzun ömür versin, zeval. Tayyip Erdoğan'a Türkiye'nin en az on beş sene ihtiyacı var.
Evet.
Türkiye anlarsa, siz anlarsanız.
Evet.
Yoksa nerede nere?
Evet.
Nerede, nere?
Sen eski iktidarları da hatırlıyorsun değil mi?
He?
Menderes'i hatırlıyor musun?
O Menderes'in idamında şöyle söyleyeyim sana. Bana bak ya. <clears throat> Ya belki işinizde e, AK Parti muhalif olur ama yaşadığımı söyleyeceğim ben.
Ben amcamın yanındayım. Orada amcam duydu. Amcam sigara yeni bırakmıştı. Onunki duydu, tekrar başladı
Evet.
bin dokuz yüz elli altıda ben askerdeyim.
sigara. Böyle sigara içiyorsun.
Evet.
Çok
bin dokuz yüz altmış ikide evet referanduma gittiler. Menderes asılmaz mı?
Hmm. Kaç sene olmuştu Menderes asılalı?
Bana kart, seçim kartı geldi. Oyumuzu da Kılıçlı'ya kullanıyoruz. Oraya çıktım. Şimdi acı olmak istemiyorum ama halka bu Halk Partisi'ni hortlatsın. Oraya çıktım.
Anneannemin teyzesiyim, sen biliyor musun?
Halk Partisi'nin topları orada.
Anneannenin ablasıyım ben.
Masa başında. Ben kartı verdim. Zarf aldım, hücreye girdim. Evet var, hayır yok. Kağıt.
Yok ya.
Evet var, hayır yok. Çıktım dışarı. Attım kaldırdım zarfı onlara. Niye dedi böyle yaptın? Sandım. Dedim siz seçimi yapmışsınız dedim. Seçime gerek yok. Anladım. Allah neyse neyse. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Belki çok konuşuyorum. Bu Halk Partisi Özal'ı yedi.
Yok yok. Evet.
Ecevit'i de yedi.
Evet.
Mendema ama şey, Erdoğan da boğazlarında kaldı. Yutamaz.
Yiyemezler değil mi Erdoğan'ı?
Yiye, yiyemezler ya. Yiyemez. Göçene buraya ya.
Öyle değil mi?
Ha?